Bir zamanlar fakir bir yaşlı oduncu karısına, "Beni dinle, birkaç mısır ekmeği yap da öğle yemeği için eve dönmek zorunda kalmayayım, bütün gün ormanda çalışayım" der. Ancak ormana girip odun kesmeye başlar başlamaz bir yerden bir zebaninin oğlu çıkar ve torbasındaki ekmekleri çalıp yer. Evinde oturan zebani baba bunu görüp öfkeyle oğlunu yanına çağırır. "Sana kimseye sormadan bir şey almanın hırsızlık olduğunu öğretmedim mi?" diye bağırır. "Şimdi git ve ceza olarak üç yıl boyunca bu oduncuya hizmet et" der. Oğlan gidip olan biteni oduncuya anlatınca yaşlı adam hiç kızmaz. Aksine onu teselli eder. "Sorun değil evladım, karnın doydu ya, benim için yeter" der. Bu sözleri duyunca zebani oğul utanır. Oğlan biraz uzaklaşıp büyü yapmaya başlar. Yaşlı adam sabahtan beri ancak bir ağaç kesebilmiştir. Ama zebani oğul bir anda bütün ormanı temizler. Sonra yirmi öküzün bile çekemeyeceği kadar çok odunu bir araya toplar. Oduncuyu o yığının tepesine oturtur. Bu kadar çok odun tüm köyün ihtiyacını karşılar. Ve yaşlı oduncu bunun karşılığında çok para kazanır. Ertesi gün ikisi kralın sarayına çalışmaya gider. Kral onlara tahıl temizleme işi verir. Normalde yüz kişinin aylarca çalıştığı bu işi zebani oğlu sadece ayaklarını iki üç kez yere vurup bir anda bitirir. Dahası bütün tahılları türlerine göre ayrı ayrı yığınlara ayırır. Kral çok memnun kalır. "Söyle bakalım, ne ödül istersin?" diye sorar. Oğlan, "Sadece bir büyük çuval dolusu buğday" der. Kral gülerek, "Tamam, ne zaman istersen gel, istediğin kadar al, kimse seni durdurmayacak" der. Oğlan hemen eve koşar, oduncunun evindeki eski çarşaf ve perdeleri toplar, bir hafta boyunca dikip kocaman bir çuval yapar. Sonra hep birlikte çuvalı alıp saraya giderler. Kral hizmetkarlarına çuvalı doldurmalarını emreder. Ama bakanlar çuvalın boyutunu görünce gözlerine inanamaz. Oğlan çuvalı açar ve hışır hışır tahılı doldurmaya başlar. Ancak çuval henüz yarısına bile gelmeden tahıl bitiverir. Bakanlar koşarak krala gider. Kral, "Sorun değil, söz verdik, yerine getireceğiz" der. Oğlan çuvalı sımsıkı bağlar, omzuna atar ve sanki hiçbir ağırlığı yokmuş gibi yürür gider. Üçüncü gün ikisi bir toprak sahibinin tarlasını sürmeye gider. Tarla o kadar büyüktür ki normalde en az yüz kişi gerekir. Oğlan biraz düşünür. Şehir pazarındaki iki buzağıyı yakalayıp onları on iki güçlü öküz yerine koşar. Sonra biraz büyü yapar ve buzağılar sanki içlerine roket takılmış gibi sürmeye başlar. Göz açıp kapayıncaya kadar o buzağılar on iki öküzden daha fazlasını sürer. Bunu gören köylüler şaşırır. Toprak sahibine bu buzağıları satın almasını önerir. Oğlan, karşılığında on iki öküz ve bir sepet dolusu altın isterim der. Toprak sahibi kabul eder. Ama köylüler buzağıları çalıştırmaya kalktığında buzağılar hiç kıpırdamaz. Sonunda toprak sahibi oğlanı çağırır ve bu buzağılar neden yürümüyor diye sorar. Oğlan bir eliyle sabanı tutar, diğer eliyle onlara ot yedirir ve buzağılar hemen hareket eder. Bunu gören toprak sahibi sessiz kalır. Üç yıl nasıl geçti farkına bile varmazlar. Ama artık yaşlı oduncunun evinde altın, tahıl, odun ve öküz dolup taşmaktadır.